Yedinci Bölüm. Küçük yanlış anlaşılan sözcükler sözlüğü son. Dokuzuncu sözcük. Amsterdam'daki eski kilise. Sokağın bir yanında sıra sıra evler dizilidir ve zemin katların geniş vitrinlerinin ardında bütün orospuların küçük odaları vardır. Üzerlerinde sütyenleri ve külotlarıyla kadifemsi yastıklarla doldurulmuş koltuklarına oturur, cama iyice yaklaşırlar. Kocaman canı sıkılan kediler gibidirler. Sokağın öteki yanında on dördüncü yüzyıldan kalma dev bir gotik katedral vardır. Orospuların dünyasıyla Tanrı'nın dünyası arasındaki iki krallığı birbirinden ayıran bir ırmak gibi keskin bir sidik kokusu yayılır gider. Eski kilisenin içinde gotik üsluptan günümüze kalanlar yalnızca yüksek, çıplak beyaz duvarlar, sütunlar, kemerli mimari ve pencerelerdir. Ne duvarlarda bir tek resim ne de şurada burada bir heykel vardır. Kilise bir jimnastik salonu gibi bomboştur. Yalnızca tam ortada ufak bir rahip kürsüsünün çevresinde geniş bir çember oluşturacak biçimde sıra sıra iskemleler dizilmiştir. İskemlelerin arkasında tahta localar, kentin zenginleri için bitişik düzen sıralar vardır. İskemlelerle sıralar duvarın biçimi ya da sütunların konumu hiç mi hiç göz önüne alınmadan yerleştirilmiş gibidir. Sanki gotik mimariye yönelik bir kayıtsızlık ya da horlama dile getirilmek istenmiştir böylece. Yüzyıllar önce Kalvinizme inananlar katedrali tek işlevi iman edenlerin dualarını yağmurdan ve kardan korumak olan bir hangara çevirmişlerdir. Franz büyülenirdi bu hangar karşısında. Tarihin büyük yürüyüşü bu dev alandan geçip gitmişti. Sabina komünist darbenin hemen ardından Bohemya'daki bütün şatoların nasıl millileştirilip el sanatı okullarına, huzur evleri ve hatta inek ahırları haline sokulduğunu hatırladı. İnek ahırlarından birini gezip görmüştü. Demir halkaları tutturmak için sıvayla kaplı duvarlara kancalar gömülmüştü. Bu kancalara bağlı inekler hülyalı bakışlarla pencerelerden dışarıya, artık tavuklarla dolup taşan şato bahçesine bakıyorlardı. Beni büyüleyen buranın boşluğu, dedi Franz. İnsanlar, mihraplar, heykeller, resimler, iskemleler, halılar, kitaplar biriktiriyor, derken sevinç dolu bir ferahlama anı geliyor, biriktirdiklerinin hepsini dünkü yemeğin atıkları gibi atıveriyorlar. Bu katedrali süpürüp tertemiz eden Herkül'ün süpürgesini getirebiliyor musun gözünün önüne? Yoksullar ayakta duruyormuş ama zenginler sıralarda oturuyormuş, dedi Sabina sıraları göstererek. Ama bankerleri dilencilere bağlayan bir şey varmış. Güzelliğe duyulan nefret. Güzellik nedir ki, dedi Franz ve kısa süre önce karısının üstelemesi sonucu onunla birlikte bir sergi açılışına katılışı geldi gözünün önüne. Söylevlerle sözcüklerin o sens- sonsuz kendini beğenmişliği, sanatın kültürün kendini beğenmişlikleri.
Sabina hoparlörden durdurak bilmeksizin yayılan neşeli marşlarla ruhu zenginlenerek gençlik kampında çalıştığı sırada bir pazar günü ödünç bir motosiklet bulmuş, soluğu dağlarda almıştı. Hiç tanımadığı küçük Irak bir köyde durdu. Motosikleti kilise binasına dayadı, içeri girdi. Ayin yapılmaktaydı kilisede o sırada. Devlet dine baskı kuruyordu. Onun için birçokları kilisenin kapısının önünden bile geçmeye korkuyorlardı. Sıralarda oturanlar sadece yaşlı erkeklerle kadınlardı. Çünkü onlar yönetimden korkmuyorlardı. Onların tek korktukları ölümdü. Rahip sözcükleri ahenkli bir sesle söylüyor, cemaat de hep bir ağızdan tekrarlıyordu. Bir duanın cemaatle birlikte söylenen nakarat bölümleriydi bunlar. Gözlerini manzaradan ayırmayan bir gezgin ya da yaşama bir türlü veda edemeyen bir adam gibi aynı sözcükler dönüp dönüp duruyordu. Sabina en arka sıralardan birine oturmuş, gözlerini sözcüklerin müziğini duymak için kapıyor, sonra altın rengi iri yıldızlarla süslenmiş masmavi kemerli tavana bakmak için açıyordu. Kendinden geçmişti. Köyün kilisesinde hiç beklemediği anda karşısında bulduğu şey Tanrı değildi, güzellikti. Çok iyi biliyordu ki ne kilisede ne de duanın sözcükleri kendi başlarına, kendiliklerinden güzeldiler. Günlerini şarkı adı verilen gürültü patırtı arasında geçirdiği inşaat alanına oranla güzeldiler. Ayin ona ihanete uğramış bir dünyanın beklenmedik gizemli açılımı gibi geldiği için güzeldi. O günden beri güzelliğin ihanete uğramış bir dünya olduğunu biliyordu. Onunla karşılaşmanın tek yolu güzelliği kovuşturanların gözünden kaçmış köşe bucaklara bakmaktı. Güzellik bir Mayıs yürüyüşlerinin sahne gerisinde gizlenirdi. Onu bulmak istiyorsak dekorları yıkmak gerekirdi. İlk defa bir kilise karşısında büyülenmiş gibi oldum dedi Franz. Onu böylesine coşturan ne protestanlıktı ne de koyu çilecilik. Başka bir şeydi, son derece kişisel bir şey. Sabina ile tartışmaya cesaret edemediği bir şey. Bir Herkül süpürgesi alıp Marie Claude'un bütün sergi açılışlarını, Maria'nın bütün şarkıcılarını, bütün konferansları ve sempozyumları, bütün yararsız konuşmaları ve boşuna sözcükleri süpürüp atmasını, yaşamından süpürüp çıkarmasını söyleyen bir ses duyduğunu sanmıştı. Amsterdam'daki eski kilisenin boş, büyük mekanı, beklenmedik ve gizemli bir açılım sonucu kendi özgürlüğünün imgesi gibi görünmüştü gözüne. Onuncu sözcük, güç. Seviştikleri sayısız otellerin birinin yatağında Franz'ın kollarını okşarken Sabina, "Şu kasların yok mu, akıl almaz şeyler" dedi.
Franz onun övgüsünden haz duydu. Yataktan çıktı, kalçaların üzerine çöktü ve meşe ağacından ağır bir sandalyeyi ayağından kavrayarak yavaşça yukarı kaldırdı. Hiç korkma dedi, seni her şeyden korurum. Eskiden judo şampiyonuydum. Elinde tuttuğu ağır sandalyeyi ta başının üzerine kadar kaldırdığında bu kadar güçlü olduğunu bilmek ne iyi dedi Sabina. Ama içinden Franz güçlü olabilir ama onun gücü dışarıya yönelik dedi. İş birlikte yaşadığı insanlara, sevdiklerine geldi mi Franz zayıf. Franz'ın zayıflığına iyi yüreklilik deniyor. Franz Sabina'ya hiçbir zaman buyurmazdı. Thomas'ın yaptığı gibi aynayı yere yatırıp üzerinde çırılçıplak bir aşağı bir yukarı yürüme komutu vermezdi. Duyusal yanı eksik olduğundan değil, yalnızca buyuracak gücü yok. Ancak şiddetle tamamlanan kimi şeyler vardır yaşamda. Bedensel sevgi şiddetsiz düşünülemez. İlkay Ayşe YouTube kanalında iyi dinlemeler. Sabina Franz'ın başının üstünde tuttuğu sandalyeyle odada boydan boya gezinip durmasını seyretti. Sahne ona abartılı ve gülünç göründü. İçini garip bir hüzün doldurdu. Franz sandalyeyi yere, Sabina'nın tam karşısına koydu ve üstüne oturdu. Güçlü olmak hoşuma gidiyor elbette dedi. Ama bu kasların Cenevre'de ne yararı var ki bana? Süs gibi bunlar. Tavus kuşu tüyü gibi. Yaşamım boyunca hiç kimseyle dövüşmedim ki. Sabina kendi melankolik hayallerine dalmış gitmişti. Kendisine buyruklar yağdıran bir erkek olsaydı yaşamında ne olurdu acaba? Efendisi olmak isteyen bir erkek. Ona ne kadar katlanabilirdi ki Sabina? Beş dakika bile katlanamazdı. Bundan da şu çıkıyordu ki hiçbir erkek onun aradığı erkek değildi. İster güçlü olsun ister zayıf. Gücünü neden hiç benim üzerimde kullanmıyorsun dedi Sabina. Sevgi insanın gücünden vazgeçmesi demektir de ondan dedi Franz yumuşak bir sesle. Sabina iki şeyin farkına vardı. Bir, Franz'ın sözleri soyluydu ve doğruydu. İki, bu sözler onu Sabina'nın aşk yaşamından kapı dışarı ediyordu. On birinci sözcük, gerçek yaşamak. Kafka'nın güncelerinin ya da mektuplarının bir yerinde saptadığı bir formül bu. Franz nerede olduğunu tam hatırlamıyordu ama bir türlü aklından çıkmıyordu bu iki sözcük. Gerçek yaşamak. Ne demekti? İşi olumsuz yanından alırsak kolay. Yalan söylememek, gizlenmemek ve olduğundan başka türlü görünmemek demekti. Oysa Sabina'ya rastladığı günden beri yalanlar içinde yaşıyordu Franz. Karısına Amsterdam'dan söz ediyordu. Sabina ile Cenevre sokaklarında yürümeye korkuyordu. Üstelik yalan söylemekten, gizlenmekten de hoşlanıyordu. Onun için o kadar yeni şeylerdi ki bunlar, bütün cesaretini toplayıp okulu kıran, öğretmenin gözdesi öğrenci kadar heyecanlıydı. Sabina için gerçek yaşamak, ne kendi kendimize ne de başkalarına yalan söylememek, ancak insanlardan uzak olunduğunda mümkündü. Yaptığımız işlere başkasının gözü değdiği an, ister istemez o göze hoş görünmeye çalışırız ve yaptığımız hiçbir şey dürüstçe olmaz.
Bizi seyreden birilerinin olması, bizi seyredenleri bir türlü aklımızdan çıkaramamak, yalanlar içinde yaşamak demektir. Sabina kişilerin kendilerine ve dostlarına ilişkin bütün sırları ele verdikleri edebiyat türünü aşağılık bulurdu. Gizliliğini kaybeden her şeyini kaybetmiş demektir diye düşünürdü Sabina. Hele bundan kendi iradesiyle vazgeçen kişi canavardı. Sabina'nın yaşadığı aşkı gizli tutmaktan en ufak bir acı duymaması da bundandı işte. Tam tersine, ancak böyle davranarak gerçek yaşayabilirdi o. Öte yandan Franz, yaşamın özel ve kamusal olarak ikiye bölünmesinin bütün yalanların kaynağı olduğuna emindi. Kişi özel yaşamında başka bir şeydi, başkalarıyla birlikteyken bambaşka bir şey. Franz için gerçek yaşamak, özel ile kamusal alandaki engelleri yıkmak demekti. André Breton'un içini herkesin görebileceği ve sır namına bir şey barındırmayan camdan bir evde yaşamanın arzulanırlığı üzerine söylediğini dilinden düşürmezdi Franz. Karısının Sabina'ya bu kolye çirkin dediğini duyduğunda bir dakika daha yalanı sürdüremeyeceğini, Sabina'yı savunmaya koşacağını biliyordu. Bunu yapmadıysa aralarındaki gizli aşka ihanet etmemek içindi. Kokteyl partisinin ertesi günü hafta sonunu geçirmek üzere Sabina ile birlikte Roma'ya gitmeleri söz konusuydu. Franz bu kolye çok çirkin cümlesini bir türlü unutamıyordu. Bu cümle Marie Claude'u bambaşka bir gözle görmesine yol açtı. Karısının saldırganlığı, incinmek bilmez, gürültücü ve dirim gücüyle dopdoluydu. yirmi üç yıllık evlilikleri süresince sabırla taşıdığı iyilik yükünden kurtarmıştı onu. Amsterdam'daki eski kilisenin o son derece geniş iç mekanını getirdi aklına ve o boşluğun esinlendirdiği garip anlaşılmaz ürpertiyi bir kere daha içinde duydu. Kısa yolculuklarında yanında, yanına aldığı bavulunu hazırlarken Marie Claude odaya daldı. Partideki konuklar hakkında gevezelik etmeye koyuldu. Kimilerinin görüşlerini şiddetle benimsiyor, kimilerininkiyle alay ediyordu. Franz ona uzun uzun baktıktan sonra Roma'da, Roma'da konferans falan yok dedi. Marie Claude anlamadı. Peki neden gidiyorsun o zaman? Dokuz aydır bir sevgilim var dedi Franz. Onunla Cenevre'de buluşmak istemiyorum. Bu kadar çok yolculuk etmemin nedeni de bu. Senin de bilmenin zamanı geldi diye düşündüm. İlk bir iki sözcükten sonra cesaretini kaybetti. Marie Claude'un yüzündeki umarsızlığı, sözlerini uyandırmasını beklediği umarsızlığı görmemek için başını öte yana çevirdi. Kısa bir sessizlikten sonra Marie Claude'un "Evet, bilmenin zamanı gelmişti" dediğini duydu. Marie Claude'un sesi o kadar sakindi ki Franz başını çevirip ona baktı. Hiç de allak bullak olmuşa benzemiyordu. Hatta bir gün önce partide buğulu sesiyle bu kolye çok çirkin diyen kadının ta kendisiydi. Sözlerini sürdürdü karısı. Beni dokuz aydır aldattığını söyleyecek cesareti bulduğuna göre onun kim olduğunu da söyleyebilecek misin bakalım?
Franz kendi kendine Marie Claude'u incitmeye hakkı olmadığını, ondaki kadına saygı duyması gerektiğini söyleyip durmuştu. Ama nereye gitmişti ondaki kadın? Başka bir deyişle zihninde karısıyla bağdaştırdığı anne imgesine ne olmuştu? Yaslı ve yaralı anacığı, bir ayağına başka, öteki ayağına başka papuç giymiş anacığı. Marie Claude'dan çıkmış gitmişti. Ya da belki hayır, zaten hiç Marie Claude'un içinde olmamıştı ki. Bir nefret çakıntısı içinde dank etti. Senden saklamam için bir neden yok dedi. Karısının sadakatsizliğiyle yaralamayı başaramadıysa, onu kimle aldattığını söyleyerek yaralamayı başaracağından emindi. Gözünün içine bakarak Sabina'nın adını söyledi. Bundan kısa bir süre sonra havaalanında Sabina ile buluştu. Uçak yükselirken gitgide daha hafiflediğini hissediyordu. Sonunda kendi kendine dokuz aydan sonra ilk kez gerçek yaşıyordu. sekizinci Bölüm. Franz birlikte paylaştıkları gizliliğin kapısını zorla aralamış gibi geliyordu Sabina'ya. Sanki Marie Claude'un, Marie Anne'in, ressam Alain'in parmağını sıkı sıkı tutan heykeltıraşın, Cenevre'de tanıştığı herkesin kafasının içindekileri görebiliyordu. Şimdi artık ister istemez kendini şu, şu kadarcık ilgilendirmeyecek bir kadına rakip olacaktı. Franz Marie Claude'dan boşanmak isteyecek, Franz'ın geniş evlilik yatağında Marie Claude'un yerini kendisi alacaktı. Herkes olup bitenleri az ya da çok bir uzaklıktan seyredecek ve Sabina herkesin önünde rol yapmak zorunda kalacaktı. Sabina olmak yerine Sabina rolü oynamak. Bu rolü en iyi nasıl oynayabileceğine karar vermek zorunda kalacaktı. Aşkı ağızdan ağıza dolaşmaya başladığı an ağırlık kazanacak, bir yük olacaktı. Sabina bunun düşüncesinden bile irkiliyordu. Yemeği Roma'da bir lokantada yediler. Sabina şarabı içerken hiç konuşmadı. Kızmadın değil mi diye sordu Franz. Kızmadığını söyleyerek güvence verdi ona Sabina. Aklı hala karmakarışıktı. Mutlu mu mutsuz mu olsun henüz karar verememişti. Amsterdam Ekspresi'nin yataklı vagonunda karşılaştıkları günü, Franz'ın önünde diz çöküp beni tut, beni sıkı sıkı tut, hiç bırakma demek istediği günü hatırladı. İhanetlerden kurulu o tehlikeli yolun sonuna gelmeyi ne kadar istemişti. Her şeye bir son vermek, dur demek istemişti. Bu özlemi yoğunlaştırmaya, yardımına çağırmaya, ona yaslanmaya ne kadar çalışırsa çalışsın, hoşnutsuzluk duygusu giderek artıyordu sadece. Roma sokaklarında yürüyerek otellerine geri döndüler. Çevrelerini saran İtalyanlar bağırış çağrışlarla, el kol hareketleriyle müthiş bir şamata yaptıklarından Franz'la Sabina kendi sessizliklerini duymadan sessizce yürüyebiliyorlardı. Sabina uzun uzun yıkandı banyoda. Franz battaniyenin altında onu bekledi. Her zaman olduğu gibi küçük lamba yanıyordu. Sabina banyodan çıktığında lambayı söndürdü. İlk defa yapıyordu bunu. Franz yeterince dikkatli değilmiş demek ki. Farkına varmadı çünkü ışık onun için bir anlam taşımıyordu. Bildiğimiz gibi sevişirken gözlerini kapıyordu.
Aslında isterseniz Sabina'yı lambayı söndürmeye iten şey onun kapalı gözleriydi. O inik göz kapaklarına bir an bile dayanamayacaktı artık. Gözler ruhun penceresidir derler ya. O zaman kapalı gözleriyle üzerinde gelip giden Franz'ın bedeni ruhsuz bir bedendi demek ki. Henüz gözleri açılmamış, meme aranan yeni doğmuş bir hayvan gibi. Kasları gelişmiş Franz, cinsel birleşme anında memelerine yapışmış dev bir hayvan yavrusuna benziyordu. Gerçekten de sanki meme emiyormuş gibi Sabina'nın meme ucunu ağzına almıştı. Belden aşağısını yetişkin bir erkek, belden yukarısını ise meme emen bir bebek olması iğrençliğe varan bir şeydi. Hayır, Franz'ın bedeninin kendi bedeni üzerinde umarsızca gidip gelmesini bir daha hiç görmeyecekti. Ona bir daha hiç meme vermeyecekti. Eniğine meme veren bir dişi köpek gibi bugün sondu. Son, geri dönüşü yoktu artık bu işin. Elbette büyük haksızlık ettiğini biliyordu. Franz yaşamına giren en kusursuz erkekti. Akıllıydı, resimlerini anlıyordu, yakışıklıydı ve iyi yürekliydi. Ama üzerinde düşündükçe bu aklı yerle bir etmek, yufka yürekliliğini kirletmek, onun o güçsüz gücünün ırzına geçmek istiyordu. O gece bunun son sevişmeleri olduğunun bilinciyle daha da kendinden geçerek her zamankinden daha aklı başından gitmiş, gitmiş bir biçimde sevişti Sabina. Sevişirken uzaklarda, çok uzaklardaydı. Kendisini uzaklarda çağıran ihanetin altın borusunu bir kere daha duydu ve direnemeyeceğini anladı. Önünde geniş bir özgürlük yolunun açıldığını sezdi ve bu yolun uçsuz bucaksızlığı başını döndürdü. Franz da hiç sevişmediği biçimde çılgın, sınır tanımadan sevişti. Onun üzerinde hareketsiz yatarken hıçkırıyordu Franz. Anladığından emindi. Sabina yemek boyunca hiç konuşmamış, kararı hakkında tek bir laf etmemişti ama işte cevap buydu. Sevincini, tutkusunu, onayını, onunla sonsuza kadar yaşama arzusunu açıkça göstermişti. Franz kendini görkemli bir boşluğa doğru dolu dizgin at koşturan bir binici gibi hissediyordu. Karısından, kızından, her türlü aile düzeninden arınmış bir boşluk. Herkül süpürgesiyle süpürülüp tertemiz edilmiş bir boşluk. Aşkıyla dolduracağı görkemli bir boşluk. Her biri ötekinin üzerine binmiş, altındaki bir at gibi koşturuyordu. İkisi de kendi arzularının derinliklerine doğru kendilerini özgürleştiren ihanetlerle esrimiş halde dolu dizgin koşturuyorlardı. Franz Sabina'nın üzerine binmiş gidiyordu, karısına ihanet etmişti. Sabina Franz'ın üzerine binmiş gidiyordu, Franz'a ihanet etmişti. Sayfa yüz otuz bir, dokuzuncu bölümde bırakıyoruz.